İşte seçilecek iki aday arasındaki çekişmelerin kulüplere kadar yansıdığı gerçeği var. Ya şimdi e, ben bunları örneklemek istedim. Yani bir sürü şey yaşamışım. Ben de futbolun doğrusunu yanlışını görüyorum. Ne olduğunu.
Antalya düştüğünde hocam şöyle bir açıklamanız olmuş muydu? Konuşursam yer yerinden oynar. Düştüğü sene. Antalya.
Konuşursam yer yerinden oynar diye değil. Mesela ben canıma kıyıyordum ya. O kadar etkilendim bu olaydan. Yani doğrudur doğrudur.
Allah korusun.
Resmen intihar ediyordum yani. Kafama on beş tane polis elimden geldi, silah aldı.
Antalya düştü. Ne diyorsunuz hocam?
Yani tabii canım, yani beni bu hale düşürdü bu sistem.
Antalya'ya düştüğü sene intihar mı ediyordunuz?
Onu söylüyorum sana. Şaka söylemiyoruz burada yani. Bunu da o zaman da konuştuk biz. Niye? O kadar etkilendim ki. Çünkü engellemeye çalışıyorum olayı, bir türlü beceremiyorum. Sistem böyle beni aldı, eritti, öğüttü. Konuşuyor bana, anlatıyor oturduğu yerden. Yani bırak, bırakalım bu işleri. Biz e, Türkiye'de şimdi e, herkes bir şeyler konuşuyor, herkes bir şeyler yaşıyor.